Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün saklambaç oynayacağız.
Evet, ben çok heyecanlıyım.
Tamam. Gönüllü ebe olmak isteyen var mı önce?
Ben
Tamam. Hemen seni alalım.
Evet.
kaça kadar sayalım? 20.
Tamam, 20 yeterli bence de.
21.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Aa, Kadriye Canan'ı bulduk. <laughs> Evet.
Ben ebe olmak istemem. Hatta şimdi saymaya gidiyorum.
Şimdi sensin ebe.
Evet.
Tamam, saymaya.
Başlıyoruz. 2 kere 10.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hızlı saydım. Bence bir defa daha say.
1, 6, 7, 8, 9, 10.
Tamam.
Sayıları çekmedim. Şuraya bakacağım ilk önce. Bu da burada olabilir mi? Hayır yok.
Sence senin saklandığın yere saklanmış mıdır? Senin saklandığın yere saklanmış mıdır?
Yok, saklan yok. Ama buraya bakacağım. Aa, bulundum. Ne?
Çabuk yakalandın.
Kazandım.
Sıra bende. Ay, bu sepetin içi çok derinmiş.
Elini verdim.
Söyle.
Arkadaşlar ablam uzun buldu. Ben de hemen çabuk.
Ablan seni bulamamıştı. Sen onu hızlı buldun.
Evet.
Şimdi ben sayıyorum. Kadriye Canan saklanıyor. 20'ye kadar yine. Hiç süre değişmeyecek.
Tamam, sen saymaya başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Evet.
Geldim.
Nerede olabilir?
<laughs> Ben o şakalara kanmam.
Anne buraya demeseydin keşke.
<laughs> İyi fikir değil miymiş orası?
Sesleri duymasaydım belki başka bir yere geçecektim.
Evet, belki kulağa müzik takmak mı gerekiyor?
Bunu demek istiyordum. O zaman sesli müzik açalım.
Yok ben istemiyorum müzik.
Tamam, müzik olmasın. Sadece kulaklık takabilirsin.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi ben sayıyorum.
Tamam. Başlıyoruz. Evet. Tamam.
Hadi 1, 2, 3 hadi.
1,
1, 2, hadi 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
3.
Saklanmayan ebe. Ya sen de bir saklan ebe.
Acaba ablan nerede?
Arkadaşlar gelin.
Hemen buluyor beni.
Çok hızlı oldu bunlar, evet.
2, 3, 4, 5, 6, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Yok mu? Tam müziği kapattım.
Masanın altı.
Çıkamıyor.
Nereye girdin?
Allah. Çıkamıyorum ya anne. Arkadaşlar gerçekten canım çok acıdı ve çok zordu.
Zor bir yere saklanmışsın gerçekten.
Ha, ben sepetin içine girerken iyiydi. Kraliçe oluyor. <laughs>
Az kalsın kaktüslere düşüyordum.
Tamam, bu son tur olsun. Kadriye Canan da son defa sayıyor.
Hayır, sonra ben ondan sonra son. <laughs>
2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18, 19, 20.
18, 19, 19. Hı hı.
Önüm arkam sağım solum solum saklanmayan ebe. Sesler geldi geri.
Siz de çabuk buluyorsunuz hemen.
Ben gidiyorum. Burası değil. Aa, dur bankların arkasından oradan kokayım. Ay! Ne çabuk buldum arkasında bakın. <laughs> Bu santor diye.
Şimdi son bir kere daha ben olayım.
Bu santur. <laughs>
Şimdi mi?
Mu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklamayan ebe.
Tamam, kulaklığını çıkar.
Umarım düzgün bir şey saklamıştır.
Yok mu orada?
Yasak olan bir yere git.
Hayır.
Sorun var daha. Bir ses geldi diye düşünüyorum.
Ara bakalım.
Eğer siz de duyduysanız söyleyeyim. Duymadıysanız söyleyeyim şimdi. Son bir yer daha var. Eğer orada da olmazsa yasak. Evet, yasak bir yere girmiş.
Hadi bakalım. Bu sefer iyi saklanmış.
Demin böyle yaptığını gördüm. Bu
Merhaba.
Ve yakalandın. Ama hayır, ben söylemedim ama o seni bu sefer bayağı bir çok aradı.
Anne, sen mi söyledin?
Burası en son yerde. Çok iyi saklanmışsın, bulamadı bu sefer.
Anne sen mi söyledin? Doğruyu söyle.
Ben söylemedim.
Ve ben kazandım.
Annem söyledi.
Evet.
Ya anne.
Hayır, ben söylemedim. En uzun olan bu oldu.
Hayır, anneme sordum bizim odada mı diye. Sonra annem böyle yaptı. O yüzden anladım.
Ben bilmiyorum dedim.
Dolabı.
Tamam.
Arkadaşlar ben kazandım.
Tamam. Şimdi kapatalım videomuzu.
Bay bay, sizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Bay bay, sizi çok seviyoruz.